Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevilen tatlılardan olan triliçenin tarifini vereceğim. Tam ölçülü, kekinin dokusunu görüyorsunuz. Bizim evin en vazgeçilmezi, sık sık yaptığım tatlılardan. Bu tarifle sizin de denemenizi kesinlikle öneriyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle kekimizin malzemelerini bir göz atacak olursak 5 adet yumurta, 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 su bardağı kadar un. Sadece 6 malzeme ile kekini hazırlıyoruz. Derin bir çırpma kabına önce yumurta ve toz şekerimizi alalım. Ve mikserimizle güzelce yüksek devirde yumurtalarımızı şekerle birlikte çırpalım. Yumurta ve toz şekeri köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpalım ki kekimizde yumurta kokusu kalmasın ve kekimiz iyi bir şekilde kabarsın. Özellikle de yumurta kokusuna karşı hassasiyeti olanlar mutlaka yumurta ile toz şekerini iyi bir şekilde çırpmalısınız. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için önemli. Ayrıca Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan denediğiniz tariflerin görsellerini benimle paylaşabilirsiniz. Ve kanalımdan denediğiniz tariflere de yorum bırakırsanız, görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu şekilde yumurtayla toz şekeri çırpalım. Ardından sıvı yağımızı ekleyelim ve mikserimizle tekrar çırpalım. Mikserimizi sıvı yağ ekleyip çırptıktan sonra kaldırabiliriz. Bu aşamadan sonra kek hamurunu söndürmemek adına mikserle değil spatula ile karıştıracağız.
Ve önemli bir diğer kısım da kek yaparken kuru malzemeleri, yani kabartma tozu, vanilya ve unu eleyerek eklemekte. Eleyerek eklemekte. Kuru malzemeleri elediğiniz zaman havalandığı için kekleriniz çok daha iyi bir şekilde kabaracaktır. Kabartma tozu, vanilya ve unu eleyerek ekledikten sonra spatulamızla kenar ve alt kısımlarından yukarı doğru karıştıralım. Unun iyice hamura karışmasını sağlayalım. Bu aşamada mümkün olduğunca yavaş bir şekilde karıştırın ki hamurunuz sönmesin. Hangimiz sevmeyiz ki şöyle tam kıvamında, sütü tam oranında bir trileçeyi. Yanına bir de mis gibi demlenmiş bir çay olsun. Daha ne ister ki insan? Ben çok seviyorum ve sık sık da yapıyorum. Ev halkı da çok seviyor bu tatlıyı. O yüzden çok sık bir şekilde yapıyorum. Sizlerin de bu tarifle denemenizi mutlaka öneriyorum. Sadece bu tatlıyı yaparken mümkün olduğunca sabırlı olmalısınız. Tamamen soğuduktan sonra krem şantiyi dökmeli. Son olarak tekrardan krem şanti iyice donduktan sonra soğuyan karameli üzerine dökmelisiniz. Acele ettiğinizde maalesef birbirine karışabiliyor. Ben bu tatlıyı yaparken de birazcık acele ettim, doğrusunu söylemek gerekirse. Krem şantiyi birazcık dağıtmış oldum. Ama problem değil. Tarif tam ölçüdür. Siz biraz daha sabırlı olursanız eğer çok daha güzel bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Triliçenin hamuru diğer klasik kek tariflerinin hamuruna göre biraz daha katı kıvamlı oluyor. Çünkü içerisinde süt yok. Bu yüzden biraz daha katı kıvamlı. Bu sizi acaba olmadı mı diye düşündürmesin. Daha sonradan sütle ıslattığımız için o yumuşacık dokuyu yakalamış olacaksınız. Kek hamurumuz olduğunda büyük boy dikdörtgen borcamımızı sıvı yağ ile her tarafını yağlayalım. Ben sıvı yağı hamura döktüğüm bardağı direkt borcamın üzerine ters şekilde kapatıyorum ve içerisinde kalan yağın akmasını sağlıyorum. Bu yağ zaten yeterli oluyor borcamı yağlamak için. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde borcamımızı yağlayalım. Bu borcamın tam ölçüsü aklımda değil ama sanıyorum 24'e 40 olması lazım. Genel olarak herkesin evinde olan büyük boy dikdörtgen borcamlardan.
Borcamı yağladıktan sonra kek hamurunu dökelim ve önceden ısıtılmış 160 derece fırında pişmeye bırakalım. Pişme sırasında mutlaka kontrollü olun. 35 dakika gibi bir sürede kekimiz pişmiş oluyor. Yalnız fırından fırına 3-5 dakika fark olabilir. Kontrollü olun, kızardığında çatal testi de yapabilirsiniz isterseniz. Ama söylediğim gibi 35 dakika gibi bir sürede kekimiz pişmiş oluyor. Bu kek hamuru söylediğim gibi daha önceden de süt olmadığı için biraz daha katı kıvamlı bir hamur. Borcama hamuru döktükten sonra spatulamızla her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ve hava kabarcıklarını da mutlaka alttan, yan kısımlarından vurarak çıkartalım. Kekimiz düz bir şekilde kabarsın. Yoksa biraz yamuk yumuk, biraz şekli bozuk olabilir kabarırken. Bu yüzden hava kabarcıklarını mutlaka çıkarmaya özen gösterin. Kekimiz pişerken biz de şerbetini hazırlıyoruz. Kek sıcakken şerbeti direkt üzerine dökeceğiz. Bunun için de 1 litre sütü derin bir kaseye alalım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ve bir paket sıvı krema ekleyip malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Şekeri mümkün olduğunca eritelim. Normalde trileçe adından da anlaşılacağı üzere 3 çeşit sütten yapılan bir tatlı. Şerbeti için inek, keçi ve manda sütü karıştırılarak hazırlanıyor. Ama biz her zaman bu 3 çeşit sütü bulamayacağımız için kremayla o lezzeti yakalamaya çalışıyoruz. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Pişen kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine çatalla ya da bir kürdanla delikler açalım. Bu sayede kek sosumuzu çok daha iyi bir şekilde çekecek. Her tarafına eşit şekilde dağılacak. Kekimizin üzerine hazırladığımız soğuk şerbetimizi dökelim. Hızlıca şerbeti çekiyor zaten, görüyorsunuz. Şerbet miktarı tam ideal. Bu arada hangi ülkeden, hangi ilden beni izliyorsanız bir selamınızı yorumlara beklerim. Ayrıca tariflerimi faydalı buluyorsanız yorumlara lütfen bir kalp bırakın.
Şerbeti döktükten sonra kekimizi tamamen soğuması için buzdolabına kaldıralım. Krem şantiyi döktüğümüzde kekimiz tam olarak soğumuş olsun. Ve kek soğurken biz de hemen krem şantisini hazırlıyoruz. Bunun için de 1 su bardağı soğuk sütle 1 paket krem şantiyi mikserimizle çırpalım. Krem şanti hazırlarken süt mutlaka soğuk olmalı. Oda sıcaklığında süt kullandığınızda krem şantinin o kıvamı alması zorlaşır. O yüzden mutlaka mutlaka krem şanti hazırlarken sütü soğuk kullanın. Bu arada orijinal trileçe tarifinde krem şanti aslında olmaz. Ama krem şanti ile hoş bir lezzeti oluyor. Ben seviyorum. O yüzden katıyorum. İsteğe bağlı krem şanti eklemeseniz de olur. Yani krem şanti ile daha yumuşak bir tadı oluyor. Tercihe bağlı tamamen. Krem şantimiz kıvam aldıktan sonra soğuyan kekimizin üzerine krem şantiyi döküp mümkün olduğunca düzleyelim. Ama söylediğim gibi krem şanti katmasanız da olur. Bu şekilde krem şanti katacak olanlar için krem şantiyi döküyoruz. Mümkün olduğunca düz bir şekle getirip tekrardan tamamen soğuyup donuk bir hal alması için buzdolabına kaldırıp dinlendiriyoruz. Ben böyle bir eski bir saklama kabının kapak kısmıyla hamur kesme aparatı yapmıştım. Onunla düzlüyorum. Çok kolay bir şekilde düz hale gelmiş oluyor. Krem şantiyi de kattıktan sonra tekrar buzdolabına kaldırıyoruz. Krem şantimiz iyice donsun diye. Ve bu sırada biz de karamel sosunu hemen hazırlıyoruz. Karamel sosu için de 1 su bardağı toz şekeri tava ya da bir sahana alıp ocağı kısık ateşte açarak şekerin erimesini sağlayalım. Şekerlerimiz bu şekilde kenarlardan erimeye başlıyor. Şekerler erirken kesinlikle kaşıkla karıştırmayın. Çünkü kaşıkla karıştırdığınızda şekerler topaklaşabilir ve erimesi çok daha güç hale gelir. Karameliniz de buna bağlı olarak pütürlü olabilir. Şekerler erirken kesinlikle söylediğim gibi kaşıkla karıştırmayın. Bu şekilde çevire çevire şekerlerin erimesini sağlayabilirsiniz.
Kısa bir süre içerisinde zaten şekerlerin tümü erimiş oluyor. Ocağınız çok harlı ateşte olmasın, şekerler yanmasın. Bu noktaya dikkat edelim. Şekerlerimizin tamamı eriyip homojen kıvamı yakaladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı katıp yağımızın erimesini sağlayalım. Yağımız da eridikten sonra bir paket sıvı krema ekleyelim ve sürekli karıştıralım. Krema ekledikten sonra ısı farkından dolayı donabilir. Asla panik olmayın bu aşamada. Aynı şekilde karışmaya devam edin. Tekrar tümü eriyip o kıvamı yakalayacak. Bu şekilde görüyorsunuz bir donma söz konusu oluyor. Ama karıştırmaya devam ettikçe o dokuyu, o akışkanlığı tekrardan yakalıyoruz. Karamelimiz istediğimiz kıvamı yakalayınca ocağımızı kapatalım ve ayrı bir kaseye aktaralım. Sonrasında çabuk soğusun diye. Bu şekilde sıcak haliyle kesinlikle krem şantinin üzerine dökmeyin çünkü krem şantiyi kaldırır ve birbirine karışır. Bu yüzden soğumasını beklemeniz gerekiyor. Karamelimiz soğuduktan sonra krem şantimizin üzerine yavaş bir şekilde karameli dökelim ve her tarafına yaydırmaya çalışalım. Karameli dökerken ben biraz acele ettim. O yüzden hafif bozulmalar oldu. Siz tamamen soğuyunca dökün ki çok daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Üzerinin süslemesi için de isterseniz krem şantiden az miktar bir yemek kaşığı kadar ayırıp az bir sütle açarak sıkma poşetiyle çizikler atabilirsiniz. İsterseniz de beyaz çikolatayla direkt çizikler atarak şekil verebilirsiniz.
Ben bu sefer hazır beyaz çikolatayla çizikler attım. Kürdanla da şekil verdim. Bana göre trileçe biraz sabır tatlısı. Evet, yapımı kolay, öyle aman aman zor bir tatlı değil. Sadece soğumasını bekleyip önce krem şanti, sonra karameli dökmek biraz sabır istiyor. Aceleye gelmeyecek bir tatlı kesinlikle. O yüzden dikkatli olunmalı. Acele edilmemeli bu tatlıyı hazırlarken. Misafirim gelecek, acele edeyim, hemen yapayım, hazırlayayım demeyin. Kesinlikle vaktinizin geniş olduğu zamanlarda bu tatlıyı yapın. Gerekirse eğer bir gün öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Dinlendiğinde çok daha lezzete oturmuş oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni tercih ederek izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyecek olanlara tekrardan afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.